Arkadaşlar iyi akşamlar, hayırlı akşamlar, hoş geldiniz. Yeni bir yayında tekrar birlikteyiz. Ekranlarımızı ayarlıyoruz hemen. Hoş geldiniz. Bugün hızlısınız. Bugün çok hızlısınız maşallah. Evet, şimdi öncesinde arkadaşlar bugün neler oldu? Endeksi bir değerlendirelim. Neler yaptınız bakalım. Sizlerin bir fikirlerini alayım. Görüşlerini alayım. Ben neler yaptım onları da size anlatayım. Ve yayınımıza ufak ufak başlayalım arkadaşlar. Bugün günlerden çarşamba mı olmuş? Çarşamba 16 Aralık. Evet, ayı yarılamışız. Zaman ne çabuk akıp geçiyor diyerekten arkadaşlar hemen başlayalım. İzmir Demir Çelik, Merko, Pegyo. Dün baktık bunlara. Kent, Şişe. Evet, kentler havada uçuşuyor. Tamam, bir kent yaparız olmadı. Şimdi arkadaşlar öncesinde arkadaşlar bir saniye şu indikatörümüzü de açalım. Öncesinde arkadaşlar benim zamanında, vakti zamanında destek seviyelerinden takibime aldığım ve bugün bana henüz halihazırda kazandıran hisselerimden bahsedeyim. 1. Güler Yatırım Holding tavan. İhlas Ev Aletleri 7.94, neredeyse tavana yakın 2.04 kapattı. Ben bunu 1.80 miydi 75 miydi oralardan yanlış hatırlamıyorsam o civarlarda takibi almıştım. Pegasus biliyorsunuz 40 Lardan dönecek demiştik. Şu anda 68. Şu anda 68. Dikkatinizi çekerim. 2'ye katladı neredeyse hisse. Bunun dışında GSD Holding 4.35, 35, İşfin 2.90, Turkcell %2 yapmış. Çelebi de yine biraz daha yükseldi arkadaşlar. 1.77. Ufak ufak da yükseliyor bunlar. Bunlar ufak ufak yükseliyor. Evet, son durum bu. Gelelim arkadaşlar İzmir Demir Çelik'e. İzmir Demir Çelik'te ben bugün neler yaptım? Sizler neler yaptınız acaba? Evet. Şu ekranları biraz daha düzenleyelim. İzmir Demir Çelik'te arkadaşlar ben dün bahsetmiştim. Aşağılarda gelebileceği seviyeleri vardı dünden. Bir önceki günden hatta. Ne yaptım arkadaşlar? Ben bu seviyelerden topladım, topladım 13 liraya mal ettim. Ben yaptığım olayı anlatıyorum size. Bugün de arkadaşlar tepki alımıyla 13.80'leri kadar gördü. Orada verdim ve aşağıdan 11.50 destek seviyelerinden tekrar yerine koydum arkadaşlar. Yani İzmir Demir Çelik gibi bir hisseden kar ettim. Önceki aldıklarımla kar ettim, biliyorsunuz brüt var bunda. Şu anda tekrar yerine koydum. Yani satıp karımı yaptım. Şimdi tekrardan yeniden maliyetlendim. Şu anda maliyetim 11.50 arkadaşlar. Ben ne yapıyorum arkadaşlar? Ben bütün paramı olduğu seviyeden, mevcut seviyesinden bağlamıyorum. Özellikle hissenin haberi var vesaire, yok patron mal satıyor, manipüle gibi durumları varsa zaten kesinlikle bağlanmaz. Normalde bağlanmıyor. Son durum ne arkadaşlar? Son durum şu. İzmir Demir Çelik ne demiştim arkadaşlar? İsterse 10 liraya kadar gelsin. Yani sıkıntı yok. Çünkü bütün paramı bağlamıyorum. Alırken acele etmiyorum. Aşağı seviyelerden ne kadar dipten alırsam benim için o kadar iyi. Kimsenin ne kazandığı benim açıkçası enterese etmiyor. Ben kendi aldığım maliyetime bakarım. Maliyetime bakarım, ondan sonra beklemeye geçerim. Ama şu anda dönüş sinyali alamadığım için, sadece tepki yükselişi olarak algıladığım için yine de alttan maliyetlenme gereği duydum. Daha da aşağı düşerse sıkıntı yok diyelim. Dün çalışması da vardı İzmir Demir Çelik'in. Onu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Tekrar tekrar çalışma yapmaya gerek yok arkadaşlar. Evet. Bir taraftan maliyet düşürmeyi, bir taraftan sepet yapmayı, bir taraftan alırken kazanmayı, bir taraftan bütün paramızı bağlamamayı senetlere, hisse senetlerine arkadaşlar. Alırken acele etmemeyi bir şekilde öğreneceğiz arkadaşlar. Bir şekilde <laughs> öğreteceğim size. Evet. TSKB'de de hatırlıyorsunuz. Birçok arkadaşımız zarardaydı. 1.84'lere kadar maliyeti indirdim. 1.90'larda baktım direnci var. Kıramıyor. Orada da vermiştim. Tekrar aşağılardan maliyetlendim arkadaşlar. Şimdi destek seviyeleri de herhalde en son çalışmaya göre vardı. Aşağılarda destek seviyeleri vardı. Yine keza aynı durumlar söz konusuydu. Yani burada ben neye dikkat ediyorum? Ben burada arkadaşlar bütün paramı bağlamıyorum dediğim gibi. Aşağılarda gelebileceği alt desteklere para ayırıyorum. Her zaman kenarda teminatım var. O teminat beni her zaman kurtarabilir. O yüzden kafamı yastığa rahat koyuyorum. Diyorum ki düşerse düşsün diyorum ya. Düşsün. Param var. Düşsün.
Yani hissenin kölesi olmuyorum. Hisse benim kölem olsun. Düşerse alırım. Patron malını mı satıyor? Satsın. Ben de alırım yani. Sıkıntı yok. İstediği kadar satsın. Yani onun patronun mal satmasıyla uğraşmaktansa sen kendi önlemini al. Yani patron satmaz, başkası satar. Haklı satar, haksız satar. Yani manipüle olur, olmaz. O ayrı bir konu. Yani bütün hisselerde var. Onlarla uğraşmaktan ziyade sen kendi önlemini al. İstediği olsun, manipüle mi olsun, patron mu satıyor? Yani ne yapıyorlarsa ya, virman mı yapıyorlar, başka bir şeyler mi çeviriyorlar? Kim ne yapıyorsa yapsın. Bütün hisseler için geçerli bu. Tek bir hisse için konuşmuyorum arkadaşlar. Bütün hisselerde aynı durumlar söz konusu olabiliyor. Evet, şimdi bu bilgileri aktardıktan sonra hemen şöyle sizleri de bir baş köşeye alalım. Biliyorsunuz ki arkadaşlar BSA indikatörümüz aktif hale geldi. Şu anda aktif kullanılabiliyor. Çok da sağlıklı, çok da güzel bilgiler veriyor. Çok da güzel tecrübeler katıyor. Hiç borsa bilmeyene bile bir şeyler öğretiyor. Yardımcı oluyor. BSA indikatörü nedir arkadaşlar? BSA indikatörü böyle bir şey. Bakın böyle bir şey. BSA indikatörün genel kapsamı arkadaşlar profesyonel derecede teknik analiz yapıyor olması. Profesyonel derecede arkadaşlar şu şekilde, normal teknik analizden bahsetmiyorum. Piyasalara önce analiz yapıp o piyasaların içerisindeki analize istinaden hisseyi analiz yapıyor arkadaşlar. Gerekirse sektörüne göre, gerekirse emtialara göre, gerekirse dövize göre hepsinin analizini yapıp en son üstünden hisseyi analiz yapıp hissenin arkadaşlar piyasa değerini buluyor. Piyasa değerinde hissenin gelebileceği kötü seviyeleri ve gitmek istediği direnç seviyelerini buluyor. Gidebileceği, yani piyasa aralığını buluyor arkadaşlar. Böyle bir indikatörünüz olduğu zaman ne oluyor? Bu benim yılların geçirdiği, yani yıllardır düşündüğüm hayalimde, hevesimdi. Bunu gerçekleştirdim. İşte hissenin arkadaşlar mesela geldiniz hisse alacaksınız, herhangi bir hisse. Bütün hisselerde var içinde aynı zamanda. Hissenin size mevcut piyasaya göre gelebileceği en kötü seviyeyi yüzdelik oranda gösteriyor. Gidebileceği piyasa koşullarında en yüksek miktarında yine orayı da gösteriyor arkadaşlar. Yani destek ve dirençlerini yalnız piyasadaki, öyle sıradan destek dirençler değil, piyasadaki destek ve dirençlerini size aktarıyor arkadaşlar. Siz de orada istediğiniz yerden <clears throat> durumu vakıf olarak, yani aşağıda gelebileceği seviyesi varsa bunun bilincinde olarak ya da aşağı geldiyse aşağılardan almayı tercih ediyoruz tabii ki. Bunların bilgisine kavuşabiliyorsunuz arkadaşlar. Bütün hisseler var. Ve bunun dışında hisseleri desteğine göre, yani ne alacağım ben, ne satsam, ne edeceğim diye düşünmene gerek yok. Buradan tarama yapabiliyorsun.
Tüm hisseler deyip örneğin ya da bist 30, bist 100, daha sonra sıralamasında desteğine gelen, direncine giden, yani piyasaya göre dip seviyelerde, piyasaya göre primlenmiş bütün hisseleri tespit edebiliyorsun arkadaşlar tek ekranda. Mobilde ve PC'de uyumlu aynı zamanda bu yazılım. Bunun dışında %90 başarısı var. Aynı bizim burada yapmış olduğumuz nokta atışlarının aynısını birebir yapıyor arkadaşlar. Yani burada yine de sepet yapmak gerekiyor. Desteğine gelen hisselerden güzelce sepetini yaparsın. Ondan sonra işine gücüne bakarsın. Yani indikatörümüz bu şekilde arkadaşlar aktif hale geldi. Gold ya da Platinum üyelerime, ben hala hazırda olan üyelerime sunuyorum arkadaşlar. Bunun için de aşağıda videonun altında Borsacı Selim